Eflin sen ne yapmaya çalışıyorsun abla?
<laughs>
Aa ablacığım kutu kutu. Ay çekime başladık bu arada. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben geçtim.
Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Acaba kutunun içinde neler var? Biz de çok merak ediyoruz. Çünkü kutudan çok güzel sesler geliyor. Hadi Eflin açalım artık diyor.
Ama abla ben çok heyecanlandım.
Hadi parçalayalım. Dur makas var. Mesela
Çok merak ediyorum. Arkadaşlar
ben de çok merak ediyorum acaba kutumuzda. Eflin bir dakika. Arkadaşlar Eflin'e kalsa çoktan açmıştı. Eflin'cim gel yanıma. İnşallah kamera şu an Eflin de alıyordur. Hadi bakalım. Oo.
heyecanlandırma beni ya.
Hadi o zaman. Oo.
Ay
Arkadaşlar heyecandan unuttum. Bu arada açtığımız kutunun ismi My Little Pony taraftar kutusu. Çok güzel. Hadi açalım. Bu arada biz Fenerbahçeli olduğumuz için kutu da Fenerbahçe taraftarlı. Hadi bakalım. Oo!
hadi.
Wow! My Little Pony galiba şarkı söylüyor. Eflin'cim hemen arkadaşlar yakından gösterir misin tatlım? Ay bu Rainbow Dash. Ben de Rainbow Dash'e bayılıyorum. Oley Eflin'cim göster. <laughs> Evet bir anlık delirdik. Neyse artık devam edelim kutuya. Şimdiki sıra bende. Bu arada bu iki tane. Evet bu bana, bu Eflin'e iki tane tişört.
Birisi bana.
Hadi Eflin aç tişörtleri.
Abla bir şey gördüm. Vallahi çok güzel.
İlk önce bunları açalım. Arkadaşlar bunlar çok güzel.
Ya çok istedim. Reklamlarda gördüm. Neyse ilk önce şunu açayım. Ablacığım yardım eder misin?
Kanatlı, arkası böyle. Ay arkadaşlar çok güzel bu.
Yardım eder.
Woohoo!
Yuh yani çok güzel şeyler var. Abla aç şunu ya.
Hemen yardım ediyorum.
<laughs> Reklamlarda en sevdiğim şey.
Evet bu da Eflin'inki, Eflin sırtı. Arkası kanatlı bu arada çok güzel.
Abla çıkaracağım şey çıkartabilir miyim?
Hadi o zaman artık diğer şeylere geçelim.
İstediğim şey. <laughs>
Bu da çantalık, evet. Başka kutumuzun içinde bir şey kaldı mı?
Açabilirim.
Şunları da çıkaralım. Evet kutumuz bu kadar. İçinde de e, böyle bunu anahtarlık olarak muhtemelen çantama asacağımdır. Çok güzel.
Ben bunu reklamlarda çok istiyordum.
Evet.
Görmüştüm. Ay, hemen açmak istiyorum.
Aa!
Dur. Yerine bas.
Ay bu nasıl açılıyor? Burası mı basılıyor? Buradan kapanıyor mu? Açılıyor mu?
Açılıyor bak.
Bir dakika.
He anladım. Neyse ben bunu açayım.
Buraya basınca değişiyor.
Bir araya geldiğimizde bir ışık var içimizde. Yapamayacağımız hiçbir şey yok. Aşamayacağımız. My little pony, my little pony, my little Arkadaş olmak nasıldır böyle?
Pony. My Little Pony. Arkadaşlar bu arada bu da My Little Pony serisinden Rarity. Bu da Rainbow Dash'in arkadaşı.
Abla yardım eder misin?
Tabii ki de ablacığım. Ee, şimdi Eflin burada Rarity'yi açtı. Ee, bunu hemen açıyorum. Ben de yardım edeyim Eflin'e. Bu oyuncak açma işleri çok zor çünkü çok gerçek.
Aa merhaba. Merhaba.
Wow! Bunun şapkasına bayıldım. Bu dönüyor mu?
Dönüyor.
İki tane şapka olabiliyor. İki taraflı. Bakabilir miyim? Bakın. Bir de bir de bu şekilde oluyor. Bu arada biz de iyice My Little Pony hayranı olduk. Hemen açayım. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlı aksesuarları da var. Kalp ve zümrüt şeklinde. Şimdi e, Rarity'ye evet, Rarity'ye ilk öncelikle aksesuarlarından takalım. E, yanlış yere takıyorum galiba. Birazcık takması güç de olsa şöyle. Evet. Rarity'mizin aksesuarlarını taktık. Şimdi de onun şap...
Ablacığım yardım eder misin saçına?
Bir dakika. Şimdi de onun şapkasını takacağız ama ben bu tarafını kullanmak istemiyorum. O yüzden şimdi de diğer tarafını açıyorum. Şimdi bunu Rarity'mizin kafasına takalım. Saçları biraz tavada. Evet.
Acaba.
Rarity'miz hazır.
Ablacığım bana şunun sesini...
Bak ablacığım.
Ablacığım bana şunun sesini açmama yardım eder misin?
Bunu da e, ben çantama takacağım aksesuar olarak. Şöyle çıkarayım. Evet. Bu çok güzel. Çok tatlış. Ya yerim seni Poçi. Hadi sivitleri giyelim. Modelliğe hazır mısınız? Haydi gelin.
Bu benim.
Hadi bakalım. Şimdi bunu böyle üzerimizde tutacağız ve sihirle giyeceğiz. Bir, iki. Evet. Giydik. Bu arada arkadaşlar e, benim hakkımdaki fikirlerinizi çok merak ediyorum. YouTube kanalımda en çok hangi videoları yayınlamamı istiyorsunuz? Hangi tür videolarımı daha çok seviyorsunuz ve benim hakkımda neler düşünüyorsunuz? Artık kocaman bir aile olduğumuz için bunu lütfen benimle paylaşın. Yorumlara yazın çünkü ben sizin yorumlarınızı okuyup kalp atmaya çalışıyorum. Çoğu yorumunuzda bunu yapmaya çalışıyorum yani. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi sizler e, yani kocaman bir aile olduk. Aslında nereden nereye geldik düşünebiliyor musunuz? Bir aboneden üç yüz yirmi bin aboneye geldik. Düşünebiliyor musunuz yani? Ben çok mutluyum. O yüzden bu ailemiz için lütfen yorumlara kalp, videomuza da like atın. Sizleri çok seviyorum. Abone olun ve ailemizi daha da büyütelim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hadi söyle.
Yaparız. De yaparız. Arkadaşlar resmen My Little Pony hayranı olduk. Artık My Little Pony'lerden vazgeçemiyoruz yani. Bırakamıyoruz artık onları. Bugünkü açtığımız kutu zaten Fenerbahçe konseptindeydi. Yani bizim tuttuğumuz takım. Ben en çok sweetleri beğendim. Sweet çok hoşuma gitti. Üzerinde böyle Fenerbahçe Spor Kulübü yazıyor ve önünde de Rainbow Dash var. Bu arada benim My Little Pony'deki en sevdiğim karakter Prenses Celestia ama ikinci olarak da Rainbow Dash. Rainbow Dash çok seviyorum çünkü unicorn'a benziyor. Yine bir güne My Little Pony ile sonlandırıyoruz.
Hoş, hoşça kalın. Ma, My Little Pony, Pony videomuza abone katmayı unutmayın.
<laughs>
Yazacağım.
Ele how are you?
Evet.
Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet. Evet.
Ya.
Bu benim olsun.
Ama bu benim. Evet arkadaşlar, şimdi sizler için artık kapanış yapacağım. Bu gibi challenge'lar, bu gibi kutu challenge'ları veyahut da kutu açılım videoları istiyorsanız yorumlara yazın.
Biraz oynasaydık ha.
Videomu likelamayı unutmayın. Abone olup yanındaki zil işaretine basarsanız abonelerim için özel içeriklerime e, konuk olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.